Emekliye aile destek paketi veriliyor. İşte paketin detayları. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yapmışmış olduğu kabine toplantısının ardından çıkışta gazetecilerin sorusunu yanıtladı. Her sene olduğu gibi bu senede Kurban Bayramı'ndan önce emeklilere ve ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza para yardımı yapacağız dedi. Aile destek paketinin detayları açıklandı. Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklama sonrası Sarıeroglu yapmış olduğu açıklamada öncelikle şu kelimelere yer vermiştir. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza her ay eksiksiz bir yardım paketi verilecek olup verilen bu paket bir sene olarak her ay düzenli bir şekilde devam edecektir. Destek paketine başvuruda bulunmak isteyen vatandaşlarımız için aile ve sosyal yardımlardan başvuru yapılacak olup eğer başvuru yapmaya gidecek durumda olamayanlar ise E-Devlet üzerinden başvurularını yapabileceklerdir. Başvuru sonrasında ihtiyaç sahipleri bakanlık tarafından gelir testi yapıldıktan sonra ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara 300-700 Türk Lirası gibi maddi destek ödeneği verilecektir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından detaylar açıklandığında sizleri bilgilendireceğiz. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.